M249 dediğimiz silah nedir abi? Onlar orayı hayvanımsı bir şekilde lootluyorlar şu an. M249 dediğimiz silah şöyle bir silah. Arabaların içinden geçen bir silah. M249 alalım. Hadi oğlum, Nova'nın turşusunu mu kıracaksınız? Hadi lootlandınız, full loot oldu. Allah bilir neler var bu adamlarda. Bütün Nova'yı lootladılar yani. Araba geliyor. İpsi dur, sakin ol. Bak bak, bir köprüyü kes. Herhalde köprüyü keserler şu an adam var mı diye geri arabaya biniyor. Nerem gözüküyor lan benim? Ha, nerem gözüküyor? Abi bunlar beni harcadı bu arada. Hileler bunlar. Abi hilelere denk geldik ya. Allah belasını vermesin ya. Ben böyle olsun istemiyordum. Hop. Neden abi? Neden hile? Neden hile gerizekalılar? Ne için hile? Bu da beni nereden gördü? Ben o adam